Merhaba dostlar, bugün analizini yapacağımız hissemiz SANFM olacak. SANFM hissesinin analizine geçmeden önce grafik hakkında bilgi vermek istiyorum. Grafiğimiz aylık grafik. Ekranda gördüğünüz her bir mum bize bir ayı ifade ediyor. Hissede sadece nötr olarak iki şey var. Öncelikle nötr kısmını söyleyeyim, sonra da pozitif kısmını söyleyeyim. Nötr olarak RSI aylıkta aşırı alım bölgesinde gezinirken hissede ara direnç bölgesinde. Hissemizin teknik olarak güzel bir işleyişi var. Tahtacısı kimse teknik olarak çok güzel bir grafik çıkarmış ortaya. Şurada görüldüğü gibi bu kanal direncimiz, kanal direncimiz, kanal direncimiz şeklinde iniyor aşağıya. Burada kırılan kanal direncimiz üst kanala geçiyor. Üst kanalda şurada bir düzeltme. Burayı daha yakından çekelim. Burada bir düzeltme safhasına giriyor. Şuradaki kırılımdan sonra hissemiz yukarı doğru agresif bir yükseliş başlatıyor. Şu anda hissemiz tam olarak daha yakından göstermek açısından şu anda bu hisseyi elinde tutanlar veya almayı düşünenler varsa öncelikle burada şu anda hissemiz kanal direncinde. Bu kanal direncimiz 54.90-55 lira civarında. Hisse buranın üstüne hafif bir fitil atmış ama üstüne kapanışlar yapamamış. Şu anda bu kanal direncimiz bizim için önemli. Eğer elinde hisse olanlar varsa veya yeni hisse alacaklar varsa bu kanal direncini bence önemsesinler. Buranın üstünde bir aylık bir kapanış alırsak hisse yükselişine üst kanal direncine doğru bir atak şeklinde devam edebilir. O üst kanal direncimiz de 152 lira civarı. Onun da üst kanalında da 383 lira. Bunlar zamansallıktan dolayı yukarı doğru güncelleniyor. Düşüşte eğer buralardan kanal direncinden bir satış yer veya bir düşüş trendine girerse, düzeltme safhasına girerse desteklerimiz öncelikle 46.60 bizim ilk destek bölgemiz. Oranın altında kapanışlar alırsak, düşüş devam ederse 31.20 diğer destek yerimiz. Son olarak da 24.76 son bizim kanal destek seviyemiz. Buralar aynı zamanda hissede 24.76, 31.20 buralar toplama alanı, 24.76 altı stop olma kaydıyla hissede şu anda teknik olarak tekrarlayayım, toparlayacak olursak kanal direncindeyiz. 54.90-55 lira üstünde aylık kapanış alırsak hisse yukarıdaki üst kanalın direncine doğru bir hareket yapar. Oraya da temas etmek isterse 152 lira hissenin hedefi olur. Aşağı doğru hareketlerde de düzeltmede de 46.60 bizim ilk destek bölgemiz. Buranın altında 31.20 ve 24.76 destek bölgeleri var. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bu ise elinde olanlar ve almayı düşünenler için şimdiden hayırlı olsun diliyorum.